Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Minecraft bir parkur Lava Escape map'indeydik. E, Part iki ile beraberiz bugün de. E, <clears throat> hatırlarsanız en son burada kalmıştık. Buraya böyle blok koymuştuk. Sonra şurayı denemiştik birkaç kere. Sonra bitirmiştim işte videoyu. Şimdi bir daha Part ikiyi çekiyoruz ve e, Part birde e, ikinci partı Game Mode'da oynayacağımı söylemiştim. Ee, başlayalım hemen. Hop. Ee, bir de şöyle bir şey yapmayı düşündüm arkadaşlar. Mesela buradayım. Şuraya kadar gittim arkadaşlar. Tam şuraya atlarken düştüm ya, buradan değil şuradan başlayacağım. İki blok gerisinden. Oha. Bu ne biçim baktı. Hadi be. Bak burada düştüm. Bir, iki. İki blok gerisi. Yoksa öbür türlü çok uzun oluyor video. Hop. Oha, uçtuk. Şu an bir de sabahın körü. Part biri dün çekmiştim. Part ikiyi de bugün çekiyorum. Ve o part biri iki gün önce çekmiştim. Hı. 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 Hadi be. Bir, iki. Ya uçma uçma. Hop. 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 Ya. Bir, iki. Hop. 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 Ve hayır. Bir, iki. Hop. Hayır. Bir, iki. Tekrar geri gidiyorum. Ama buralara geldim. Burada öyle yapacağım. Evet. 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 Geçmiştim, uçtu. Neyse. Heh. Ne diyor, soru mu soruyor? What is the world mod? Q A ne ya? Neyse soldan gidelim. Aa, doğru bildik. Level dört. Door parkur. Kapı, kapı, kapı parkuru.
Tamam, zıplayabiliyoruz. Hop. Çık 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 çık. Çık. Ya. Hmm, hmm, hmm. Hmm. Ha, tamam. Bu arada arkadaşlar YouTube'da diyordu ki bana e, on beş dakikalık bir video var işte, part bir vardı ya arkadaşlar. E, onu diyordu YouTube'a on beş dakikalık video, on beş dakikadan uzun videoları atamazsın diyordu. Ben de onun son çözümünü buldum. E, hesabınızı doğrulamanız gerekiyor diyor. Doğruladım ben de ve attım YouTube'a. Level altı patches. Altında su var herhalde ama. Hmm. Bu değilmiş ya. İyi. İlk neyi denemiştik? altı. Altının bir düşüyor. Bir dakika arkadaşlar. Rüzgardan kafa açıldı. Ne? altı. Ay beş değil mi? Aha bildik. Yeah. Buradan mı gideceğim? Hayır. Ha, buraya gideceğim. Bakayım. Hmm, parkur bitmiş. Oo. Ne diyor? Oynadığın için teşekkür ederim mi ne diyor herhalde. Level yedi, yedi, yediye kadar da çıkacakmış. Level altıydı arkadaşlar. Level yedisi de çıkacakmış. Öyle diyor. Neyse evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Ee, abone olduysanız yorum ve like atmayı unutmayın. Ve paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.